Hmm. Evet, şimdi giden rakibe bakalım. Hop. Fayet, Leo Fayet. Leo Fayet. Hadi bakalım. Şu armayı da değişmeyi unutuyoruz ama hadi bakalım. Ben bir stat değişeceğim bu sefer. Hop San Siro. Hop Giuseppe Mezie. Mezie. <laughs> Emirates, Old Trafford. Old Trafford ya da San Siro yapacağım ben bu maçı ya. Hadi bakalım. Rakip yine abuk subuk bir... Lan Messi'nin bu kartını ilk defa gördüm ha ben. Ya yeni geldi, ben bakmadım potolara. İkisinden biri. Yeni gelmiş olabilir, ben mi bakmadım potolara çünkü. Bak Ghost'muş. Bak Onur Kaya'ymış. <laughs> Az önce aradığımız Onur Kaya'ymış. Bak Ghost'muş. Harbiden Ghost'muş. Kendisi geldi söyledi. Oha, bu ne kadar ağır lan. Bu seferki maç hepsinden ağır bu arada. Dur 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 dur. Oo. Abi yine yediğimiz gole bak. otuz beş metreden şut çekiyorsun ya. Of. Lan hem maç çok ağır hem de otuz beş metreden gol yedik. Müthiş ya. Şimdi var ya bütün her şey aleyhimize. Hadi bakalım. Nasıl olacak maç? Şöyle Eto. Bir tane pas geçmesi lazımdı. Abi ne kadar ağır ya maç. Bak veremiyorum ki ben pas veremiyorum. Yok abi bu maçı büyük ihtimalle var ya yenileceğiz bu maçı. Bu maç ne kadar ağır ya. Eto aldı. Eto. Mbappe kaçarken neden iptal ettin kaçmayı ya? Evet. Gabriel Batistuta. Kaleci al lan onu.
Abi Osimhen, sadece Osimhen oynuyor ya. Eyvallah Harun. Evet, büyük ihtimalle bu ağırlıktan dolayı maçı kaybedeceğiz. Çünkü maç başlamadan ben söyledim sana ağır olduğunu. Çok belliydi. Bakalım nasıl olacak, hadi. Mbappe, Mbappe. Aşırı ağır maç ya. Var ya çok ağır. O sadece Osimhen'le şut çekiyor bir de var ya, çok sinir bozucu ya. Lan. Osimhen'le iki tane abuk subuk gol attı var ya. Evet yine korner dönüşü müthiş ya. Hadi şimdi koş koşabiliyorsan geriye. Ya ne yapıyorsun? Nereye sürüyorsun şu topu ya? Bir de yine önüne sekiyor var ya. Abi delirmelik olay ya. Evet. Gvardiol. Rakibin ne yaptığı yine belli değil. Aldık. Platin müthiş yani. Bu kadar kötü de pas atma. Sen Platini'sin ya. Baksana abi topu almıyor abi. Bak dön dön geriye dön. Dön geriye dön. Abi her topu Osimhen'e atıyorlar ya. Gvardiol'un attığı pasa bak lan. Maldini şöyle pas atamaz ha. Bu maçı net kaybettik bu arada. Bu maçı net kaybettik. Abi bak topu da tutmuyor ki. Abi. Of. Bu arada ilk yarı bir tane atsak müthiş olur. Bir tane atsak müthiş olur. Abi ya Tony Adams bütün toplarımı kestim be kardeşim. Baksana abi. Baksana abi. O kadroyla yeneceksin diyorum. Bak gram futboldan anladığın yok ha. Sadece oyundaki kadro farkını düşünen adam gram oyundan anlamıyorsun yani. Platini gibi bir adam şu topu kontrol edemiyor. doksan sekiz top kontrolü var. Ya bu mu kadro farkı? doksan sekiz kontrol adam taştan topu kontrol edemiyor ya. Taştan topu kontrol edemiyor ya. İki tane ceza sahası Osimhen'le gol yedik ya. Her şeyin kadro farkı olduğunu zannediyorlar ya.
Şu Eto'yu da ben neden oynattıysam ya. Abi gir artık be kardeşim, gir be. Van Dijk at artık. Lan Van Dijk'a bile gitmedi lan o top. Evet yine kendi kornerimize atak yiyoruz. Her zaman gibi klasik. Osimhen havadan pas denedi. Osimhen'le de denemezsin onu. Hop. Bu bizim hatamızdı. Thuram al kardeşim. Thuram al kardeşim. Oha be. Al onu. Eto'o. Mbappe de gelmedi. Ben neden Eto'o oynatıyorum ya? Bu insana bu Eto'yu neden seviyor ya? Bu arada biz bu maçı net kaybettik ya. Al onu, al onu Osimhen. Abi Platini. Lan Platini sahaya üç kilo bıraktın lan. Ne olsa yap yeneceksin. Ya şu Platini var ya, ne kadar iğrenç oynadı maç ya. Dur dur bu maç bir şekilde kurtarmamız lazım maçı ama. Bakalım bakalım ne yapacağız ben de bilmiyorum. Aklımda birkaç bir şey var, onu yapacağım şu anda. Başka bir çarem <laughs> kalmadı. Aklımdaki iki üç şeyi yapacağım. Yapmak zorundayım. Yoksa şu an dakika on beşte yediğimiz iki tane ceza sahası dışı golüyle maçı kaybedeceğiz. Hücumu doldur demiş. Bakacağız bir şeyler. Hadi bakalım. Yayına yeni gelen arkadaşlar, abone olup yayını beğenmeyi unutmayalım. Evet. Kaptan Turgut evet. Cannavaro. Şimdi şuraya indireceğim ama Kakaleite gel artık be kardeşim. Evet, pasta yine atmadı. Kakaleite. Şurası bomboş ha.
Cruyff. Johan Cruyff. Direkt yeter ya. Abi ne zaman şans bize gülecek ya. Evet yine rakip Osimhen'le hata çıkacak. Tamam kestik. Hop Maldini. Abi Maldini daha paslamıyor. Adamın Guardiola'nın az önce attığı pasta. Az önce değil mi Guardiola'nın attığı pasa bak. Ma- Maldini atamaz. Harbiden de Maldini atamıyor. Cruyff. Shevchenko. Shevchenko. Hadi hadi dönüyoruz dönüyoruz dönüyoruz. Kaka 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 al bunu Kaka. Kaka müthiş aldı. Kaka Leite bıraktı. Şimdi Shevchenko. Andriy Shevchenko bıraktı Rummenigge. Rummenigge. beş dakikaya dönüyoruz. Güzel. Hadi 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 hadi. Bir de galibiyet almamız lazım hadi. Rakip yine bir şeyler dönüyor. Sadece Osimhen'e iki tane uzun toptan gol yedik. Şöyle. Oğlum offside deme lan. Offside deme lan. Offside deme. Çok geç attım ya. Çok geç. Oo bak yine sadece Osimhen attı. Offside mi? Tut tut tut. Oğlum nereye attın lan? Ben oraya atmadım. Allah. Hop at bakayım Osimhen'e. Her zaman Osimhen attı tamam mı zaten? Çok güzel. Lan o top nasıl geçmez? Şuraya müthiş bir pas. Abi. Lan paslarımın biri geç lan. Çevir bakayım Osimhen'e. Çevir Osimhen'e. Sadece Osimhen'e at tamam mı? Sadece Osimhen. Her zaman aynı şeyi yapıyorsun. Çok güzel. Rummenigge. He, bitti bitti bitti. Tamam döndük. Döndük. Tamam döndük döndük. Dakika seksen dokuz. Daha rakip çıktı. İşte bu. Yayına yeni gelen arkadaşlar. Yayını beğenip abone olmayı unutmayın. Bu comeback'e özel.